Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, e, mod mod bakacağız. Yani ben bende birkaç mod var. Korku modu var, eğlenceli modlar var. Onlara bakacağız arkadaşlar. İlk önce hangisine girelim? Bence bir tane daha bir tane daha açayım. Şöyle açayım ben. Dünyamın ismi Korku dolu Lu dünya. Okey. Hayatta kalma. Ee, hayatta kalma. Koordinatları göster, oynanan günleri göster. Kaynak paketleri. Evet arkadaşlar bakın. Ee, şunu seçtim. Kullanılabilir. Tamam. Oluşturdum. Oluşturdum. Bekliyoruz. Daha sonra açacağım arkadaşlar. Zaten video bir dakika olmuş şimdiden. Evet. Ee, şu anda sunucudayız. Ve böyle değişik çalılar var arkadaşlar. İsmi neymiş? Ateş böceği çalılığı. Bu Minecraft'ın getirdiği bir özellik mi yoksa moddaki bir özellik mi? Bilmiyorum ama bir bakalım. E, çok da kötü yere getirmiş ya. E, bir iki üç dakika hayatta kalmaya çalışacağım ben burada. E, ben şu karşı tarafa geçip e, geliyorum. Ağaç kırıyorum arkadaşlar. E, karşıya geçtim. İnşallah bir canavar manavar. O neydi lan? Bir şey kırıldı az önce. <laughs> E, ağacı kırıyoruz. iki saat sürüyor. Hemen buradan bir crafting table yapacağım. Ee, yap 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 ee, koy yap, tamam. Şimdi buradan çıkayım. Ee, kazmaya devam ki. Aldım aldım. Şuraya bir var ya ev yaparsam çok güzel olur. Oo, düzlük alana da geldik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bak şuraya şuraya ev yapayım. Var ya, mükemmel olur arkadaşlar.
Ee, blok yok. Blok kazacağım. Ee, oo, ma yok, maden yokmuş. O ne lan? Dur bir dakika. Maden varmış arkadaşlar. Çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamam. Hemen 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 hemen. Hadi hemen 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 hemen. Okey. Gel. Geldik. Şunu şuraya koydum. Ee, yaptım. Yaptım. Ee, var yaptım. Ee, o on sekiz tane. Bu ne lan? Oha. Deeper. Ekipman. Doğa. Pasta. Pasta? Ne pastası lan? Taco. Akşam mı oluyor, bana mı öyle geliyor? Allah çarpsın arkadaşlar, orada biri, biri izliyordu. Yemin ederim bakın arkadaşlar, orada beni biri izliyordu. Yemin ederim bak arkadaşlar. Arkadaşlar beni burada birisi izliyordu. <gasps> Allah çarpsın bakın izliyordu arkadaşlar. Allah Allah. Dur lan. Allah Allah. Allah Allah. Ne değişik şeyler var be. Allah bilir daha neler çıkacak. Uy! Oha. Demir. Demir. İneceğim, alacağım. Eh. Eh. Kas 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 kas. Yap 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 yap. Ee, koy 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 koy. Ee, e, e, yap. Al. Ee, al. Kaz. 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 Uhu, bir sürü var oğlum burada. Aa, burası ev yapmalık gibi bir yer oldu lan.
Mağara adamı. Bitti. Hemen yukarı çıkayım. Akşam olmuyor. Gideyim gideyim gideyim. Başka kömür varsa toplarım o zaman. Bakayım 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 bakayım. Yok demir. Başka demir yok. Yok. Arkadaşlar ben yukarı çıkacağım. Arkadaşlar. Bir şey var orada. Aa, minyonlar. <laughs> Minyon. Minyonlar. Her tarafta var bir de. Neyse. Yavaş yavaş oyun e, şey olmaya baş... Oha. Tek baş... Kim kim üzdü lan o demir? Ay, kim üzdü lan o kömürü? He? Kim üzdü oğlum o kömürü? Ben yapıyorum. Ee, e. Uy, tam yetmedi ha. Tam yetmedi. Yetmedi. Uy. Bu ne lan? At bunu, ben istemiyorum. Taş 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 taşak. <laughs> Evet. Ee, altıma koyacak blok yok. O yüzden zıplayacağım. Hop hop. Hop. Ay, bana gelsene eşek. Ee, hop hop. Ee, hop hop. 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 Ve hop. Evet, oldu. Yes. Ağaçtan evim oldu. Akşam olmasını bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Çok korkunç, akşam oluyor. Akşam oluyor. Ve ben hala burada bulut yapıyorum. Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Acaba kim var? Neden oraya düşüyorsun? Çok korkunç. O kim lan? O ne oğlum?
Oha. Değişik değişik kişiler var oğlum. Hey, yanıma geliyor. <clears throat> İlk yüksekten ev yapmışım ha. He, çok tırmanırsın ha. Hey çok. Git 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 git. Bebek gelemez ki bebek. Hu. La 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 la. Çiçeken. Gelemiyor ki. Bak daha da aşağı indim. Gelemiyor. Hi Sabri. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu değil de modun ikincisini işte. Modun ikincisine geçtik. Herhalde yer altında bir tane mod vardı. Onu hiç görmedim. Gözüm kapalı seçtim hatta. Hemen burayı kazıyorum. Anana! Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Anayın avradını satayım. Ha. Backrooms'a geldim lan. Oha. Kedi mi yavlıyor? <laughs> Aa, Backrooms'a geldim. Zombi sesi geliyor. Aa, kırılabiliyor bu günler. Neyse boşver. Allah Allah. Neredeyim ben ya? Neredeyim oğlum ben? Hep çıkmaz sokaklara giriyorum. Allah Allah. Arkadaşlar Backrooms'a düştüm. Bu ne? Altımdaki ne lan benim? Oha. Bak tarafta mı var? Yo. Bir gidiyoruz işte. Arkadaşlar burayı hızlandırılmış izleyeceksiniz.
Oha. Ah! Bura nere lan? Bir yer buldum. Oha. Acaba her yerde mi var? Oha. Evet, her tarafta var. Acaba burada? Yok. Yok. Yok arkadaşlar. Yok arkadaşlar, böyle olmaz, burası sonsuz herhalde ya. Buradan çıkmak istiyorsam bunu yapacağım. Evet. İkinci backrooms'a gidiyorum. <laughs>